Ağaca tırmanabiliyor mu?
Nereye?
Ağaca.
Tırmansın mı?
Ömer gelmeyin. Saldırsın.
Kalk. Otur bakayım. Kıs kıs yapıyor bu.
Merhaba.
Otur oğlum otur. Gel buraya. Gel yanıma. Otur.
Pati ver pati.
Yaramazlık yapanları döv.
Kral saldır bana kral.
Oğlum eğme dalı lan eğme. Kıracaksın lan kıracaksın. Otur lan. Ver patini ona. Aferin sana. Yaramazlık yapmadan oyun oyna.
Aferin. Abi üşüyor abi üşüyor abi.
Üşümüyor ya.
Duruyor niye üşüyor abi?
O gitmek istiyor ondan yapıyor yine. Gidemeyince böyle yapıyor.
Abi sen çekiyor musun?
He?
Çekiyor mu abi?
Hmm. Bak düşecek bak. Bak. Oğlum kırma kırma. Niye kırıyorsun? Kır. Kırıyor. Dalı kırıyor. Kim oğlum bunu? Kırma oğlum bak dalları kırma dallar. Şu dalı kırmışsın.
Vallahi mavi bak kırmış.
Lan! Niye kırıyorsun? İn aşağı bakayım. Şşt. Sen de in aşağı hadi. Bırakayım mı?
Bırak abi. Bırak, bırak abi. Bırak abi. Bırak, bırak abi.
Otur. <laughs> Otur otur dur. <laughs> Gel buraya gel buraya gel. <laughs> Nereye gidiyorsun?
Hayır.
Gel buraya.
Gel buraya. Hayır.
Gel, gel buraya gel buraya. Otur. Gel bakayım.
Anam. Anam erik.
Hadi gidelim.